Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Troll Map'te nasıl kupa kasılır bunu göstereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk önce şöyle sağlam vuran Edgar gibi karakterler diyecektim de elmas kapmacaya girdim. Arkadaşlar durdurayım. Hemen geçeyim ben. Evet arkadaşlar, geçtim. Hemen geçelim şöyle diyecektim de şey. Evet, 3900 kupa olduk. Dayımın hesabında arkadaşlar yeni gelen like please diye bir şeymiş. Like at diyor. Öyle bir şey galiba arkadaşlar, alıyorsunuz hemen. Hemen başlayalım. Tabi 570 yani 500 üzeri karakterlerle çok da iyi oynanmıyor. Çünkü bayağı güçlü karakterler çıkıyor. Gördüğünüz gibi direkt ortaya daldığınızda öldü diyecektim de ben kımıldayamadım. Arkadaşlar şey aldığınızda direkt kaçın. Zaten bunlar benimki daha yeni olduğu için çok vurmuyorlar zaten. Daha güçlü bir karakterle gireyim ben. Şu ortada yendiğinizde sayı sizdeyse üçünüz, tabi randomlara girmeyin. Oldu mu arkadaşlar, üçünüz böyle onlar geldiğinde kaçmaya çalışın arkadaşlar. Şuralarda en sonlara falan geçin. Şöyle mesela oradan şey Dynamike geliyor. Nerede? İçeri gelmiş. Şu sayıyı alın, direkt geçin arkadaşlar içeri. Bak oradan Barley vuruyor. Ölmeyin ya. Tamam. Buralara falan kaçan varsa direkt alırsınız zaten. Sayıyı aldınız mı direkt uçun. Evet arkadaşlar, böyle zaten. Direkt böyle yaptığınızda haritada direkt her maçta böyle akşam yapıyorum ya. Böyle son zamanlarında yapıyorum. Bomba gelecek diye zıpladım ama o son anda. Tam önümde şu an. Neden sıkmadım? İşte arkadaşlar ama bunlar olduğu için direkt dalıyorlar. Ben söyledim zaten arkadaşlar, geçin şöyle en sona kadar sayıyı aldığınızda zaten siz daha zor bulacaklardır. Buldular mı ortaya öldüğünüzde zaten ortaya gider dalarsınız. Şöyle gelsin. Bul. Üf, bunlar çok geliyor ama 62'ye 29 yenemezsiniz hiçbir şekilde. Oo, öldüm ben. Ama yenemezsiniz ya. Boş ver. Bitti. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci karakterin sesim az geliyor olabilir. Normal sesli konuşuyorum ama telefonun sorunu. Haberde videolarda bir şey gelmiş. Her zaman bakıyorum. Star Savaşları arkadaşlar. Brawl Pass ne zaman geliyor? 5 gün. Son 5 gün kalmış.
Şimdi diğer savaşçıyı söylüyorum arkadaşlar. Bir önceki şeyde olduğu gibi Jackie. Jackie'de de zaten direkt doluyorsunuz. Şöyle göstereyim hemen. Tekrardan gidiyorum. Zaten bu kadar. Başkalarıyla doluyorsan şöyle şöyle şöyle. Aldığınız sayıyı direkt gidiyoruz. Böyle gelenleri direkt alabiliyoruz zaten. Öldüm ama. <laughs> Şöyle direkt buradakileri alayım ben. Veya şuraya geçip buradan da böyle alabiliyoruz diyeceğim de kırdılar orayı. Bul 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 bul. Yavaş. Bu her yeri kazıyor ya. Ben seni alacağım. Şöyle direkt sayıyı aldınız mı zaten direkt gidin. Şöyle şunu da aldım. Arkadaşlar bir sonraki videom zaten trick shot videosu olacak. O şey kupa kaybettirmeyen maplerde şey yapacağız. Trick shot atmaya çalışacağız. Hemen şöyle alayım. Oradan şey geliyor. Çat. Gel gel gel. Gel. Vur hadi. Kaçtı ama. Şuradan bu. Şuralara da bakayım. Heh, oradaymış. Gitti ki. Aha. Şu bir daha vurayım. Oh be, gitti. Zaten sayıyı biz aldık mı direkt arkadaşlar. Ortaya böyle ortadayken çat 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 3 kere vurduğunuzda zaten canları azalıyor. Eminim bir tane atıcı gelecek zaten. Atıcıların neredeyse hepsinin canını az. Şu sen de öl. Oo, oradan bu geliyor. Tamam, yendik. Kaç? 49. Yüksek sayılarla alıyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. 10 diyeceğim 24 şey geliyorsa neydi? Kutu veriyorsa video kutu açacağım. Evet. Kutu geliyor. Arkadaşlar son bir kere daha yapayım Jacky ile, sonra kapatayım videoyu. Evet. Tekrar arkadaşlar gösteriyorum. Direkt hemen şöyle yaklaş, çat çat. Sonra zaten Piper neden aldıysan çat öldü mü direkt kaçıyorsunuz ama bunlar direkt aldı. Dur, diğerleri kaçıyor. Çat çat çat. Şöyle birini çekebilir miyim? Şu arkadaşlar şuradan gittiniz mi zaten direkt alırsınız. Hop, bu oradan gitmiş. Pat pat. Öldü. Sen şurada mısın? Evet. Maalesef. Öldün.
Oğlum öldürmeyin şunları ya. Evet, bunu da öldürdüm. Böyle arkadaşlar buradan zaten duvar arkası vurduğu için direkt öldürebiliyorsunuz. Oradan o geliyor. Ah, öldü. Buradan da bu gelecek. Çat çat. Görüyorsunuz ben neredeyse hiç ölmedim. Oradan şey geliyor ama biraz bekleyeyim. Ya bunlar ölüyor ama ya. Şu an birini çekeceğim de kimi çekeyim şu an karar veremedim. Direkt bunlar daldığı için yenilebiliriz ya. Ben şöyle siz alayım. Jackie, Jackie yapma Jackie. Jackie beni al Jackie. Çat çat tamam. 44-24 bizde. Ben hiç dalmam gerekmiyor ama Max için bayağı zorluyor. Tamam Piper. Piper sıkmayı kesersen de alacağım. Geliyorum Piper. Çat çat çat. Lan ilk kere şey boş buldum ya. Şöyle pat. Tamamdır. Tamam öldürdün onu zaten. O bana sıkıyor. Şey almama bile gerek yok. Öldün. Hadi. Tamam. O alırsın. Alırız onu alırız. Sen de öl. Öl. Tamam. Tiki aldık mı bitti ya. Aldık aldık bitti. Tiki ölmüş zaten. Tamam arkadaşlar bu videoda bu diyeceğim daha bir büyük kutuyu açayım ben. Hem de iki kere ilerleyeceğiz. 600 700 olmazsa 610 tam. İlk küçük kutuyu açayım bakalım ne çıkacak. Çıkmadı. Bir de büyük kutu açayım. Yok bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.